Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ceren. Bugün sizlerle bir video çekeceğiz. Bu videonun adı ne olacak diyorsanız, bu videonun adı şu anlık arkadaşlar e, şöyle bir şey olacak. Mesela hani biz arkadaşlar e, şu televizyonun sesini kısacağım çünkü çok ses geliyor gerçekten. Kapattım hatta. Evet arkadaşlar, bu videonun adı nasıl e, Minecraft e, P ücretsiz olarak nasıl yüklenir? Aslında e, Minecraft P eski sürümünü yükleyeceğiz. E, arkadaşlar, pardon arkadaşlar. Buraya yazıyoruz ki e, ilk önce Mobigeni'yi yüklemeniz lazım Google'dan. Google. Google'dan yüklemeniz lazım. Gerekiyor işte buraya Mobigenie diyeceksiniz. Ve şuraya basıp yükleyeceksiniz. E, oraya değil pardon. Hayır arkadaşlar. A P K A P K. Aynen şuraya yapacaksınız ve orada yükle şey çıkacak. Oraya basacaksınız arkadaşlar. Evet. Ben yükledim. Ee, sonra Mobigenie'mize giriyoruz. Moba. Evet, Mobigenie'miz yüklendi. Mobigenie'ye bu şekilde giriyoruz arkadaşlar. Neden internetten yükledik biz bunu? Arkadaşlar daha sonra neden biz internetten yükledik bunu arkadaşlar? Çünkü Google Play'den yükleyince ekran olarak başka bir şey oluyor ve e, arkadaşlar şu şey neden var şu an burada? O kadar çok şeyim ki arkadaşlar, he, bunu açmışım. Hayır. Ya arkadaşlar ya gücüme gidiyor. Bunun kafa. Evet arkadaşlar, bilmiyorum neden olduğunu. Neyse. Arkadaşlar buraya tıklayıp mesela Full Minecraft P yazarsanız çıkmaz full. Minecraft ya da Minecraft yazdım. Mine yazmanız gerekiyor. Mine, mine olacak. Arkadaşlar hemen bunun altına başka bir Minecraft olacak. Bu Minecraft'a tıklıyoruz. Evet, hemen sürümüne de bakalım. İsterseniz sürümünden de. Evet, sürümlük bir e, okuyamadım. sıfır nokta on bir nokta bir olacak. Bunu da yüklemiş, yükledik ve açacağız arkadaşlar.
Ama bazen bazı şeyler de açılmıyor. Bu yüzden sevmiyorum. Ee, ya ben de açılmayacak herhalde. Çünkü o kadar çok sürüyor ki. Sürenlerden arkadaşlar açıldığında ben hemen size şu şekilde haber vereceğim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi açılmadı. Neden açılmadı bilmiyorum. Ben bunu bilmiyorum arkadaşlar. Bunun için özür dilerim ama yine de ben size açıp e, yeniden şey yaparım. Neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Yani açılmadan beni size yüklendiğini gösterdim. Ee, arkadaşlar görüşürüz.